Herkese merhabalar. Bazı nadir kanserler vardır. Kişinin başına geldiğinde aslında o nadirlik durumu ortadan kalkar. Çünkü nadir olanlar tedavi metotlarında daha az gelişmeler olduğu düşünülen kanserlerdir ve dolayısıyla daha agresif seyrederler. Kolanjiyoselüler ya da safra yolları kanseri olarak bilinen kanserde karaciğerin tam da komşuluğunda olan safra kesesi ve safra yollarını içine alan bir kanser türüdür. Nadirdir ama gerçekten inatçı ve agresif seyredebilir. Tanı esnasında ameliyata uygun olan vaka sayısı %20-25'i aşmaz. Çevresel lenf nodlara yayılımlı olanları %40'ları, geri kalan yaklaşık %40'lık 50'lik dilim ise ne yazık ki karaciğere yakın komşuluğu nedeniyle karaciğere yayılmayı, yani evre 4 hastalık durumunu beraberinde getirir. Sevindirici olan bu nadir tümördeki ama agresif karakterdeki bulgu gerçekten dünyada yapılan gelişmeler sayesinde genetik testlerle beraber akıllı ilaç kullanım şansını belki akciğer kanserine eşit olmasa bile ona yakın bir seviyede beraberinde getirmesidir. Yani kemoterapi dışında immünoterapileri, akıllı ilaçları, hedefleyici ilaçları evet safra yolları kanserlerinde kullanabilme fırsatı her yıl yapılan yeni çalışmalarla beraber hem saptanabilmesi hem de etkinliği sayesinde son derece umutlu durumlara çekmiştir. Çünkü kaşıntı, sarılık, kilo kaybı, yorgunluk gibi klinik durumu hızla bozan bu safra yolları kanserlerinde kemoterapinin gücünü artırmak için ilave bir güce ihtiyaç var. O da özellikle akıllı ilaç ve immünoterapiden geçiyor. Ve ülkemizde immünoterapiler safra yolu kanserlerinde geri ödeme alabilen şanslı bir konumdalar. Ama en önemli bulgu gerçekten kilo kaybınız, kaşıntınız, sarılığınız varsa aslında hekiminize başvurarak hastalık çok da ilerlemeden konuyu önemseyip erken mücadeleye başlamaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.